Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şuradan bir gir. Şuradan. Şuradan bir ücretsiz bir şey gelmiştik, ona ona bakayım.
Kodunu söyle.
Bunu alıyoruz. Alalım. Arkadaşlar bugün çift hesaplaşmada adam öldürmem yasak olacak. Şuradan çift hesaplaşmayı seçelim. Görevlerime de bakacağım.
Tabii.
Girdim mi?
Dur bir dakika, giriyorum. Abim yeni aldı telefonu.
Bunu alalım. Bir geldi. Biraz sıkıntı. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor.
Ha
Tam çekmeye başladı. Bir adam öldürmem yasak.
Evet. Aa.
Bibi. Hadi Bibi. Vur Bibi.
Kod.
Oha, altı yükü var. Bibi de ama. Arkadaşlar o ultiyi bana basarsa sıçarız. Helal Bibi. Bibi helal, ölme Bibi. Arkadaşlar videoyu hemen burada. Lütfen kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayınız.
Girdim ve çaklıt getirdim.
Sağ ol.
Hollanda çaklıtı.
Tamam, Bibi de doğdu. Arkadaşlar router'ı bittikten sonra arkadaşına gireceğiz.
Evet hemen. Ben de ödülleri topluyorum.
Bir bölecek, bir bölecek, bir bölecek.
Dur ortaya.
Bir bölecek, bir bölecek.
Aman abi.
Aga. Ben öldürmedim.
Kanka kaybettik be. Önce hemen burada durduruyorum arkadaşlar. Bir saniye.
Bakalım.
Arkadaşlar arkadaşım da geldi. Çift hesaplaşma oynayacağız.
Evet.
Şuradan
Çift hesaplaşma oynayacaksak güzel bir karakter. İyi olduğum Daryl benim. İyi olduğum karakter. Hazırım.
hazırım.
Aa, hadi bakalım başlayalım.
Bismillah diye başlayalım. Haydi Allah.
Yük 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 yük.
Sen onları al, ben bunları alayım. sekiz bitin arkadaşlar, sekiz bit yavaş yürüse bile yürümesini vuruşuna vermiş adamlar. İşte Rosa falan var. Şu bulu her türlü alırız. Gel. Dalak şu bula.
Evet.
Sağlı sollu.
Aha geldi geldi.
Allah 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 Allah.
Adam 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 öldüm.
Huu! Ben öldürdüm. Öldürdüm.
Dey oley.
Ben öldürdüm. Kaçıyor.
Kokora.
Allah.
Geldim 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 geldim.
Oo, öldürdüm.
Geldim.
Ah.
Şöyle gideyim.
Yalnız az önce arkadaşlar az önceki sahne film sahnesi gibiydi.
Evet. Tamam şuradakini alalım.
Helal. Arkadaşlar videoda çok konuşabil konuşamayabilirim çünkü biraz hastayım.
Evet.
Neredeler?
Bilmiyorum.
Aa burada burada. J Colt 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 öldürecek öldürecek beni öldürecek.
Şey öldü. Öldür. Öldürdüm. Rosa var.
Ben öldürdüm.
Rosa var.
Ben öldürmüşüm Colt.
Yani ikimizi de öldürdük. Son şeyi ben yaptım.
Aa, öleceğim öleceğim öldürdü beni. Öldürdü şey.
Evet.
Bibi beni öldürdü. Bibi beni öldürdü. Bibi'nin on yükü var, dikkat et. on iki yükü var Bibi'nin.
Bir. Ben bittim gibi.
Beni bekle. Tam doğdum.
Devam.
Devam. Benim internetim çekmiyor. Ha, çekiyormuş. İyi.
Hayır ya, ne yapacağım ben?
İkimiz dalarsak belki öldürürüz.
Aa bak şunu Poco'yu öldüreceğim. Gel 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 gel.
Yalnız beni öldürdü Bibi.
Gel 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 gel. Aferin. Aferin bana.
Bibi beni öldürdü.
Hayır.
C- canını doldur canını.
Evet öyle yapacağım.
Bekle. Doğacağım doğacağım doğacağım. Poço doğmadan. Doğdum doğdum doğdum. Aga doğdum aga doğdum. Doğdum aga. O da doğdu ağzı kırıyor. Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Allah. Oh!
Öldük.
Tek attı lan.
Normal.
Aynen. Ben Poço tek attı zannettim arkadaşlar. Tekrar oynadı.
Onun yerine direkt girelim.
Hayda. Tekrar oynadı ben. Ben bu sefer karakterimi değiştireceğim arkadaşlar.
Ben de değiştireyim.
Bu sefer Dynamike alsam. Ben Grom alacağım.
Ben de nane alacağım.
Ben arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. Bu annemin hesabı. Diğer hesabımda evi açık. Evi açık elli, elli tane karakter var. Arkadaşlar arkadaşım da çok şanslı. yirmi dokuz karakteri var. Karakterleri de bayağı güçlü. Bir de arkadaşlar Nani üç tane attığı için neredeyse tek atıyor Nani.
Gel bakalım buraya Şilicim. Senin şansın yok. Bu seferlik.
Şansı yok aynen. Şu beni öldürdü.
Şimdi sen gel.
Aa, öldürdü beni.
Hayır hayır ne yapıyorum?
Ultim var, ultim var. Kaç. Ulti basacağım. Hepsini alırım ultiyle ben. Kaç kaç kaç. Gazlara doğru git. Gazlara kimse gelmez.
Şu an iyiyim. İyi pozisyona gel gel gel.
Tamam doğdum doğdum doğdum. Ulti var, ultim var. Ulti basacağım, ulti basacağım, ulti.
Benim de yüküm var, bu güzel.
Aa burada. Su bastım. Çok az işe yaradı yalnız o ulti.
Aa, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Geç buraya, geç geç geç.
Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Öldüm bile.
Öldüm. Tamamdır, ben rahatım.
Yani dalma dalma, on iki var, on iki.
Hayır.
on iki var, on iki var.
Hayır, on yük kilo asla yenemem.
Aynen yenemez. on iki var.
Ama benim de altı seviye nanim var. Bak.
Tamam lan. O helal. Lan niye öldürdün? Öldüresen iyiydi. on dört seviye oldu. on dört yük oldu adam. Adam ben her türlü tek atar. Neredeyse yirmi yük oldu. Allahu Ekber diye kaçıyor. Her türlü öldürdü arkadaşlar bu beni.
Neyse üçüncü olduk.
Aynen iyi.
En azından üçüncü olmak iyi.
Aynen. Üçüncü olmak da güzel. Ben buradan.
Gale.
Ben alacaktım da olsun. Ben B B alıyorum.
Bakayım yıldız güç yıldız derken o Bonnie. yüz altmış dokuz taş çok pahalı.
Senin kaç elmas? on beş.
Bu arada güzelmiş de bedava koparabileceğimiz bir şey var mı diye baktım da.
Arkadaşlar bu ne, ne bir de güncellemede geldi. İki tane güncellemede karakter geldi. Janet, Janet bir de Bonnie.
Ee,
Hazır versene kanka.
şunun şeyi var.
Yıldız gücü.
Evet. Aksesuar, yıldız gücü değil.
İşte aksesuar.
Aksesuar önemli.
Aynen. Baksana Tofaş'a nasıl? B V V mi o Tofaş?
B M W. Üstünde Mercedes, Ferrari ve Lamborghini.
O bizi her türlü alır yalnız Piper. Uzaktan çok vuruyor sniper'cı.
Piper evet. Yakın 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 yakın. Yakın olmaya çalışacağım. Diyorum ne yapacağım.
Şey çok vuruyor. Ben yakınlaşana kadar öldürdüler beni. Daha kaç kaç kaç. Kanka kaç.
Hayır hayır.
Üstündeki B V V mi Porsche mu?
Piper.
B V V Lamborghini.
Be, üstündeki Mercedes.
Mercedes mi?
B M W'nin evet. Öldük.
Öldük arkadaşlar.
Neyse tekrar.
Aynen tekrar oyuna yaparız. Tekrar oynarız.
Hadi bakalım ne geldi büyük kutu. Bismillah. Hayır hiçbir şey gelmedi.
Arkadaşlar benim bir keresinde arkadaşıma büyük kutudan Amber çıkmıştı.
Amber. İstediğim karakterlerden birisi.
Amber. Amber.
Evet.
Benim e, hesabımda Amber var, büyük kutudan çıktı arkadaşlar. Bazı karakterler büyük kutudan da çıkabiliyor.
Yine aynı yerde doğduk.
Arkadaşlar bazen başka sesler de geliyor olabilir.
Bir tane birisini gördüm.
Tamam sen onu al, ben de yük alıyorum.
İki, ikili ama.
Tamam geleceğim geleceğim bekle. Sıktım mı öldürdüm birisini.
Öldüm.
Helal helal helal.
Al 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 al. Hızlı.
Sen onu al ben bunu.
El Primo'yu yenemem.
Aa Leon var, Leon Leon Leon. Ben bir taktik yapacağım.
Dur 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 dur.
Patlayın. Boom. Dur dur dur. Bunu öldürdüm. Aldım aldım aldım.
Hayır Leon.
Şu anda ben sekiz yüküm var. Alırım istersem de. Alamam. Alamayabilirim. Gel El Primo. El Primo'yu ben her türlü yerim yalnız.
El Primo'yu yersin de Nita'yı zaten yerdin.
Patla. Patla. Aynen. Hop yürü git. Yürü git lan. Hop. on yüküm var. Ben her türlü aldım. on bir yüküm var.
Ben de.
Bende üç yük var. Burada.
Aa nasıl?
Ağzına.
Ne güzel ultim vardı. Ulti atacaktım.
Patlayın patlayın. Aa, burada çıktı. Hayır ya.
Aa.
Ultiyi basabilseydim belki öldürebilirdim de. Öldüm.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ben bu oyuna devam edeceğim. Ben görevlerime bakayım.
Benim görevlerim var.
Ben de El Primo'yla üç savaş kazanmam var.
Kodla biraz on altı. Hadi bakalım. Hazırım. Devam. Yapacağız bu işi.
Devam ki. Aynen yapacağız, kazanacağız.
Birinci olunca video kapanır serisi yapalım.
Aynen. Arkadaşlar birinci olunca video bitiyor. El Arkadaşlar El Primo yakından çok vuruyor.
Hayır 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 ya.
Arka bir de evet, Barley çok güçsüz. Kendini korumak için, saldırı için değil. Sırf kendini korumak için yapmış adamlar.
Penny de var ama Penny birazcık.
Penny sıkıntı. Penny en sıkıntısı. Penny en sıkıntısı. Hu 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 hu. İyi oldu. Selamünaleyküm. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Huy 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 huy. O sahne çok değişik bir sahneydi. İnternet ağzına
Hadi gel artık. Hadi gol. Geldim.
Helal. Aa.
Orada Suriyeli var.
Suriyeli mi?
Evet.
Zaten burası sınır şey.
Arap.
Sınır var burada.
Öl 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 öl.
Burada sınır kapısı var. Ya Barley seni öldürdü, ağzına kırayım.
sekiz, dokuz yükün var. Bittin.
Barley, Barley'ye yaklaşabilirsem yerim ben.
Şu an dokuz yükün var.
Lan hepsi uzağa vurabildiği için. Benim bunlar cici yapar cici.
Geldim geldim geldim.
Gel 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 gel.
Seni de uzağa vuralım lan.
Bunu aldım, bunu aldım.
Evet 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 evet.
Oh, oh, oh. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Tamam. Aha ultim var.
Göt kadar canım var.
Ultim var. Şu an bitti.
Minnacık canım var. On iki var arkadaşlar. Adamlara yaklaşabilsem.
Ultim var. Herkesi bitirebilirim.
Batı gider. Batı kırdır.
Artık bitir artık. Evet.
Batı gider. Batı gider.
Evet.
Bismillah. Arkadaşlar on iki yüküm var. Adamlara yak. Aa ben de bunları tek attım.
Bunlara zaten tek atar. Öl.
Su selamünaleyküm.
Yay! Video bitti.
Yeah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı unutmayınız.